Hoş geldiniz. Bugün çölde tüm ayıları çıkartma ve gizli sandıkları göstereceğim. İyi seyirler şimdiden. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. İlk önce ayılarla başlamayı düşünüyorum. İlk ayımız burada arkadaşlar. Bak yeni şeyleri aratamıyorum ben hala ya. Anahtar nerede? Şurada arkadaşlar. Buradan şuraya atlarsanız direkt gelebilirsiniz buraya. Ayıların yakınında çıkartma ve sandık olursa onları direkt alıp göstereceğim arkadaşlar. Buradan direkt kolayca çıkmanın taktiği var arkadaşlar. Buradan uğraşmak istemiyorsanız yeni gelen şeyleri kullanarak çıkabilirsiniz diyeceğim de ben çıkamadım. Böyle benim mesela canım azaldı, unutmuşum buraları. Arkadaşlar ve çıktık. Şimdi bir sonraki gideceğimiz ayı şuradaki yer arkadaşlar. Oraya gitmeden önce araca binip gideceğim. Yoksa çok uzun sürüyor. Pardon. Hop. Arkadaşlar direkt oradaki neredeydi zaten? Yukarıda şalter var. Yukarıda burada bir yerde bir şalter var. Arkadaşlar. O şalteri yerini göstermek isterim de hatırlamıyorum. O yüzden şaltersiz çıkış yöntemini göstereceğim. Buradan zıplayıp böyle yaparsanız direkt arabilirsiniz. Şalteri bulmakla uğraşmazsınız.
Ve çıktı. Kurtardık. Bir ayı daha kurtardık arkadaşlar. Hadi ben kaçar. Şimdi şişe bir tane çıkartma yerini başlayacağım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane sandık var. Ve tek sandık bu çöldeki. Ama sandığa çıkmadan önce, yani açmadan önce buradaki çıkartmayı göstermek istiyorum. Abi. Buradan böyle yaparak çıkabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi çıkartma burada. Şimdi gideceğimiz yerin yakınında çıkartma da var arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. İşte bir diğer çıkartma da burada. Buraya gelip, burası değilmiş arkadaşlar. Buraya gelip böyle zıplarsanız çıkartma geliyor. Bir önceki videonun yorumuna baktıysanız arkadaşımla çekmeyi düşünüyordum. Da arkadaşım şu an başka bir yerde. O yüzden çekemeyebiliriz. Böyle gidip hemen kurtarmaya başlıyoruz. Devam edelim. Diğer ayıları kurtaracağız. Bir diğer ayı ise şuradaki kulede arkadaşlar. Hemen gidelim. Bir de 13 abonem olmuş. Teşekkür ederim şimdiden. Az kaldı arkadaşlar. Tamam. Geldik. Ve kurtardık arkadaşlar. Şimdi bir diğer gideceği diğer ayıları kurtarmaya gidiyoruz. Biz şimdi de kaç ayı kurtardık? 5 oldu. Da buradan önce buradaki çıkartmayı göstermek istiyorum. Ve bu da son çıkartmaydı. Ve canım gitmedi. Eskiden sanki gidiyordu.
Arkadaşlar. Daha para kasmak istiyorsanız şurada birazcık para var. Haberiniz olsun. Ve diğer ayıyı kurtarmaya gidiyoruz. Sandığı almak için ise buradaki gemiyi sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka bir yöntemi var mı? Ben şimdilik bilmiyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şuradaki ayıyı kurtarmayacağım. Nedenini sorarsanız bu ayı para gerektiriyor. Parayı toplamaya çalışsam video çok uzun süreceği için para toplamıyorum. Şimdi sandığı nasıl arayabileceğinizi gösteriyorum. Gemiyi sürmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve sandığın olduğu yere kadar sürmeniz gerekiyor. Oraya gelince videoyu açacağım. Şimdilik bay bay. Size bir şey göstermek için videoyu açıyorum arkadaşlar. İşte buradaki ilk sis saatisi diğer çıkartmanın yerini gösteriyordu. Şimdi ben sandığın olduğu yere gidip tamam arkadaşlar, videoya geri döndüm. Şimdi buraya çıktığınız zaman böyle yaptınız. Az önce ne oldu? Bakın buraya geldiğiniz an düşmemeniz gerekiyor. Buraya çıktığınız an direkt şuraya gitmelisiniz. Tabii benim kadar yeteneksiz olmamanız gerekiyor. Ben yukarıya çıkayım, öyle bahsediyorum. Tamam arkadaşlar. Buraya uğraştım. Şimdi çıkamıyorum. Bay bay. Tamam arkadaşlar. Tekrardan merhaba, çıktım. Açıyoruz. Ve böyle bir emoji çıkıyor. Şimdi boss fight'ın olduğu yere gidiyoruz. Tabii gitmeden önce piramidin içine girmeliyiz. YouTube'dan öğrendiğim bir bilgiye bakılırsa da buradaki taşları ittirebiliyor musunuz? Cidden ittirebiliyor musunuz ya? Ben bunun sahte olduğunu sanıyordum. Gerçekten doğruymuş.
Bak, aşağıda bir kapı var. O kapıya girmek için oyunu bitirmeniz gerekiyor. Burada da piramidin sonundaki boss fight'a giden yol gösteriyor. Ben piramidi çözeyim, hemen geleceğim. De öncelikle girişi de size göstermek istiyorum. İlk defa bu oyun bu kadar uzun sürüyor videosu. Arkadaşlar, oyun dondu. Oyun dondu. Ay. Ay. Ben az önce ne yaptığımı bile bilmiyordum. Bilmeden yaptım. Bunun yolu nasıldı? Buradan ilerliyoruz. Buradan. Arkadaşlar, kum yaratığı varsa kesinlikle doğru yoldasınız. Emin olun. Buradan dümdüz mü ilerliyor? Dönüyor muyduk? Sanırım dönüyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkışa vardık. Gördüğünüz gibi çıkış burada. Ben öncelikle canımı yenileyim. Sand kum demek değil miydi ya? Bu oyunun adı kummuş sanırım arkadaşlar. Bunun üstüne çıkarsanız boss fight başlıyor. Arkada da tarihsel bilgi var. Arkadaşlar, biraz daha buraya getir.